Günümüzde video üreticileri çok popüler. Şu anda birçok yapay zeka destekli video üretici popülerlik kazanmaktadır. Bunlar arasında Cling A I, Luma Labs, Dream Machine ve Runway Gen üç gibi araçlar harika işler çıkarmaktadır. Bu araçlardan bazıları metinden videoya, bazıları ise görüntüden videoya dönüşümde en iyi sonucu sunar. Eğer bir yapay zeka meraklısıysanız ya da içerik oluşturmak için yapay zeka video üreticilerini kullanıyorsanız ve bu araçların hepsini denemek istiyorsanız ciddi bir bütçe ayırmanız gerekecektir. Ancak bugün Abacus A I tarafından geliştirilen ve Chat L L M Team olarak adlandırılan başka bir yapay zeka destekli platformu kullanacağım. Bu platformda üç aracı birden kullanarak videolar oluşturabilirsiniz. Öyleyse fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Abacus A I ana sayfası. Bağlantıyı açıklama kutusuna ekleyeceğim. Oraya gidin ve bu sayfaya ulaştığınızda Chat L M Team bölümüne erişmek için buraya tıklayın. Burada dikkatinizi çekecek önemli bir nokta, bu aracı kullanmak için aylık yalnızca on Amerikan doları ödemeniz gerektiğidir. Üstelik bu ücretle birçok araç ve dil modeli kullanabileceksiniz. Şimdi basitçe buraya tıklayın ve bir hesap oluşturun. Evet, burası Abacus A I'nin Chat L L M Team arayüzü. Sayfanın üst kısmında güçlü ve popüler dil modellerinin hepsini bir arada görebilirsiniz. G P sıfır bir Preview, Claude üç nokta üç ve hatta Search L L M gibi modelleri bu platform üzerinden kullanabilirsiniz. Ben şu anda Root L L M modelini seçiyorum. Görüntü ve video üretimi. Komut kutusuna gelin. Bu kutunun altında Flux, Recraft ve hatta iDoc kullanarak görüntü oluşturma seçeneklerini görebilirsiniz. Ayrıca burada birçok önemli özellik de mevcuttur. Video üreticisine erişmek için daha fazla butonuna tıklayın ve ardından video aracını seçin. Video üretim arayüzü. Evet, burası video üretim arayüzü. İlk olarak video üretim modelini seçmeniz gerekiyor. Üç seçenek bulunuyor. Cling A I, Luma Labs ve Runway Gen üç. Ben Cling A I ile başlayacağım. Video üretim modelini seçtikten sonra görüntünüzü videoya dönüştürmek istiyorsanız başlangıç çerçevesi seçeneğini kullanabilirsiniz. Bu kez bunu atlayacağım çünkü öncelikle metinden videoya dönüşümü göstermek istiyorum. Şimdi komut kutusuna bir metin yazmamız gerekiyor. Örneğin, yeşil bir ormanda yürüyen bir kaplan, hipergerçekçi, dört K çözünürlük, Ultra H D. Bu oldukça basit bir komut. Bakalım böyle basit bir komutla nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Ayarlar çiğ ölçeği, video üretimindeki esnekliği kontrol eder. Daha yüksek değerler komuta daha fazla bağlılık sağlar. Orta düzey bir değer kullanacağım.
Nowadays.
Görünüm oranı on altıya dokuz, on altı dokuz olarak ayarlıyorum. Video süresi Cling A I ve on saniyelik videolar oluşturmayı destekler. Bu kez on saniyelik bir video oluşturacağım.
Olumsuz komutlar, videonuzda istemediğiniz unsurları buraya girebilirsiniz. Tüm ayarlar tamamlandığında üret butonuna tıklayın. Videomuz üretiliyor. Bu işlem biraz zaman alacak, bu nedenle hızlıca ileri sarıyorum. Ve işte videomuz hazır. Üretim yaklaşık beş dakika sürdü. Ortaya çıkan sonuç gözler önünde. Cling A I gerçekten etkileyici bir iş çıkardı. Işıklandırma ve kamera çalışması harikaydı. Üstelik bu detayları belirtmemiş olmamıza rağmen. Basit komutlarla yüksek kalitede videolar oluştu. Komutta kamera çalışması ile ilgili herhangi bir ayrıntı belirtilmemiş olmasına rağmen Cling A I harika bir iş çıkardı. Videoda herhangi bir bozulma ya da aşırı sıra dışı hareket bulunmuyor. Bu da oldukça etkileyici. Şimdi Chat L L M Team üzerinden Cling A I kullanarak basit bir komutla yüksek kaliteli videolar oluşturabileceğinizi biliyoruz. beş saniyelik video sonucu. Aynı komut ve ayarlarla Cling A I tarafından oluşturulan beş saniyelik bir videonun sonucunu inceleyelim. Bu videonun oluşturulması yaklaşık iki buçuk dakika sürdü. Zenginleştirilmiş komut ile deneme. Şimdi daha ayrıntılı bir komutla deneme yapalım. Hazır bir komut giriyorum. Komut girildikten sonra tüm ayarları yapın. C F G ölçeği, görünüm oranı, video süresi ve olumsuz komutları belirleyin. Ardından üret butonuna tıklayın. İşte videomuz hazır. Kalitesine bir bakın. Gerçekten muhteşem görünüyor. Video o kadar gerçekçi ki karmaşık bir sahne bile bu şekilde oluşturulabiliyor. Luma Labs yeteneğini deney üretim arayüzüne gidin ve Luma Labs'i video üretim modeli olarak ayarlayın. Daha sonra komut kısmına Cling A I'de kullandığım ilk basit komutu giriyorum. Ardından görünüm oranını belirleyin. Luma Labs bu kısımda döngüsel bir video oluşturmanıza olanak tanır. Bu seçeneği etkinleştirebilirsiniz. Ayrıca komut geliştirme seçeneğini de bulabilirsiniz. Son olarak başlangıç çerçevesi yükleyebilir ve bitiş çerçevesi de ekleyebilirsiniz. Tüm ayarları yaptıktan sonra üret butonuna tıklayın. Luma A I sonucu. Ve işte videomuz hazır. Luma A I bu videoyu üretti. Ancak bu videonun kalitesi Cling A I kadar iyi değil. Her ne kadar gerçekçi bir video klip üretse de kamera çalışması Cling A I kadar etkileyici değil ve genel kalite biraz daha düşük. Bununla birlikte Luma A I, Cling A I'den daha kısa sürede video üretebiliyor. Runway video üreticisini deneyelim. Video üretim arayüzüne gidin ve Runway'i video üretim modeli olarak ayarlayın. Daha sonra komutu girin. Ardından görünüm oranını ve video süresini beş ile on saniye arasında ayarlayın. Tüm işlemler tamamlandığında üret butonuna tıklayın. Runway'in sadece görüntüden videoya dönüşüm yapabilmesi. Runway'in yalnızca görüntüden videoya dönüşüm özelliğini desteklediğini fark edeceksiniz. Metinden videoya dönüşüm özelliği yok. Bu yüzden bir görüntü yükleyeceğim ve tüm modellerde aynı görüntüyü kullanarak deneme yapacağım.
Görüntüyü yükledikten sonra görüntüyle ilgili bir komut girin. Ardından görünüm oranını ve video süresini ayarlayın. Son olarak üret butonuna tıklayın. Runway sonucu ve işte Runway tarafından üretilen video karşınızda. Yapay zeka video üreticileri ile video oluşturma deneyimi. Runway video üreticisinin hızı ve sonucu. Bu video üreticisi inanılmaz derecede hızlı. Bir dakikadan daha kısa sürede bu videoyu oluşturdu ve sonuç karşınızda. Video oldukça başarılı görünüyor ancak bacak bölümünde özellikle burada küçük bir sorun var. Yine de bu küçük kusuru göz ardı edebiliriz. Luma Labs ile deneme. Şimdi aynı görüntü ve komutla Luma Labs'ı kullanarak bir video oluşturalım. Modeli seçtikten sonra komutu girin, ardından tüm diğer ayarları yapın. Son olarak başlangıç çerçevesi olarak görüntüyü yükleyin ve üret butonuna tıklayın. Bir süre bekledikten sonra sonuç karşınızda. Bu video Runway'den biraz daha uzun sürede üretildi ve beş saniyelik bir video oluşturuldu. Videoda herhangi bir sıra dışı hareket veya bozulma yok. Ancak kamera çalışması Runway kadar iyi değil. Cling A I ile görüntüden videoya dönüşüm. Şimdi Cling A I'yi deneyelim. Görüntüyü yükleyin, ardından komutu girin. Görünüm oranını, süreyi ve diğer ayarları yaptıktan sonra üret butonuna tıklayın. İşte videomuz hazır. Cling A I bu videoyu oluşturmak için oldukça fazla zaman aldı ancak en iyi sonucu verdi. Video gerçekten muhteşem görünüyor. Kamera çalışması, ışık kompozisyonları ve diğer tüm detaylar harika. Bu gerçekten etkileyici bir performans. Tüm modelleri tek bir platformda kullanmanın avantajı. Şimdi bu üç popüler yapay zeka video üreticisini tek bir platformda kullanabileceğinizi biliyorsunuz. Ayrıca bu platformda birçok başka özellik de mevcut. Neden tüm platformlara ayrı ayrı ödeme yapasınız? Sadece on Amerikan doları ödeyerek hepsinden faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Ancak kapanıştan önce yapay zeka ile video oluşturma deneyimlerinizi duymayı çok isterim. Düşüncelerinizi ve sonuçlarınızı yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi unutmayın ve daha fazla harika eğitim videosu için kanalımıza abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, yaratıcı kalın.